Azalan kiralık evler konut piyasasındaki fiyatları artırdı. Ev sahipleri çoğunlukla memur kefil isterken evlenecek çiftler kiralık ev konusunda büyük sıkıntı yaşıyor.
Yükselen kira ücretleri ev sahibi olamayanları şu sıralar kara kara düşündürüyor. İstanbul'un herhangi bir ilçesinde gelir grubu ayırmaksızın kiralık fiyatlarında çok hızlı bir artış oldu.
Odunluk Mahallesi, kiralık eşya iki artı bir beş bin lira.
Kira ücretleri iki artı bir daireler için iki bin lirayla iki bin beş yüz lira arasında değişiyor. Bu fiyat artışı özellikle asgari ücretli ve öğrenciler için büyük sorun oluşturuyor. Kiracıları düşündüren bir diğer konuysa ev sahiplerinin memur kefil beklentisi. Ayrıca bekara ya da öğrenciye ev vermeyen ev sahiplerinde artış var. Emlakçılar ev sahiplerinin özellikle kiralarını düzenli ödeyebilecek gelir düzeyine sahip kişileri tercih ettiğini belirtiyor.